Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kanal açarsanız ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle bir karakter yaratın. Mesela şunun gibi. Böyle bir karakter yaratabilirsiniz. Şöyle bir karakter de yapabilirsiniz ve YouTuber mı yoksa gaçhatuber mı olacağınızı şey yapın. Mesela bu kardeşimiz bir gaçhatuber. Ben de bir gaçhatuber olmak isterdim ama telefonum bir gaçhatuber'ı kaldırabilecek değil. Siz oyununuzda Sakimi'yi de yapabilirsiniz. Ka- kanal karakterini seçin. Mesela Ayano'yu da yapabilirsiniz. Konu daha çok Yandere bağlamadan devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu isimleri şey yapabilirsiniz. Mesela Hatsune Miku da yapabilirsiniz. Tamam, daha fazla devam ettirmeyeceğim. Böyle yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Aa, Kirashimesu. Tamam, yine yaptım, yapacağım, bir daha yapmayacağım. Neyse arkadaşlar biz o konuları bırakalım. Bu arada bana üç bildirim gelmiş. Öf, ne yapayım? I Q, I Q, I Q. Ya illa telif yiyeceğiz oğlum ya. Ha bir de edit uygulamanızı falan seçin. Mesela ben X Recorder kullanıyorum. D H Müzik, KineMaster, G Recorder. Bu arada arkadaşlar profil resmim şey e, Sakuxla diye bir kanal var. Ona gidip abone olursanız sevinirim. Şöyle karakterini yaptım. Çok seviyorum karakterini Sakuxla'nın. İşte gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar böyle yapabilirsiniz.